Yeah. Uh. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi, yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi, analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi, Hiper zeka hiper ile.
Hiper Zeka'dan herkese merhabalar. Metin Hoca'dasınız. Ne yapıyoruz sizinle birlikte? Elbette hep sosyal bilgiler on üçüncü denemenin çözümlerini yapıyoruz. Her şey yolunda mı? İyi misin? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Abi ben de Bismillah. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben de çok sinirli söyledim böyle. İyi misin? İyiyim hocam, tamam tamam iyiyim. İyiyim iyiyim. Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ne yapacağız? Ee, ülkemize kom- komşu devletler konumuzdur. on üçüncü denemedeyiz. Beraber çözeceğiz. Ee, burada elbette çözemeyeceğin soru yoktur diye düşünüyorum ama yine de olsun. Beraber çözelim. Açıklama kısmına bakıyorsun. Sosyal medya hesaplarımız ve hep sosyal bilgileri satın alabileceğin satış linkleri var. Oradan bizi takip edip denemeyi satın alıp bizimle beraber beş, altı, yedi, sekizi bitirebilirsin. Hiper zeka yanında. Hadi bakalım gel birinci soruyla başlayalım. Bu şiirin aşağıdaki bağımsızlık sembollerimizden hangisiyle ilgili olduğu söylenebilir demiş. Şehit kanlarıyla vermişim rengini, gökten ayla yıldızı koparmışım. Yüreğimi koymuşum sana yüreğimi, bir de vatan sevgimi. Sen dalgalan ben coşayım, uğruna destanlar yazayım. Ay yıldız eşittir bayrak. Şimdi bayrağımız, başkentimiz, paramız, İstiklal Marşımız, bunlar bizim için bağımsızlık sembolüdür ve önemlidir. Geldik ikinci soruya. Verilen görsellerin ülkemize komşu olduğu devletlerden hangisiyle ilgili olduğu söylenebilir. Bak burada Yunanistan bayrağı var. Para birimi Euro. Dolayısıyla B seçeneği Yunanistan sorumuzun doğru cevabıdır. Verilen bilgiler ülkemize komşu devlet, komşu olduğu devletlerden hangisiyle ilgilidir? Para birimi manat, başkenti Bakü'dür. Zengin petrol ve doğal gaz kaynaklarına sahiptir. Ülke nüfusunun yüzde doksandan fazlası Türktür. Can Azerbaycan. Sorumuzun doğru cevabı Adana. Azerbaycan para biriminden, başkentten ve nüfusun yüzde doksandan fazlasının Türk olmasından çıkartabileceğimiz basit bir soruydu. Evet, dördüncü soru İstiklal Marşımızın İstiklal davamızı anlatması açısından oldukça önemlidir. Önemli sıraları vardır. Benim en beğendiğim yeri de burasıdır. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Benim bu milletten asla unutmamasını istediğim sıralar bunlardır. Hürriyet ve istiklal aşkı bu milletin ruhudur. Mustafa Kemal Atatürk.
Buna göre Atatürk'ün İstiklal Marşı'nın hangi özelliğine dikkat çektiği söylenebilir? Şimdi hür yaşamak, hürriyet, bunlar özgürlüktür. Dolayısıyla bağımsızlığı vurgulamasına burada vurgu e, dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Bak hakkıdır hür yaşamak, bayrağımın hürriyet yine özgürlük, yani bağımsızlığı vurguluyor burada aslında. Yine bak istiklal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Yani Allah'a inanan milletimin en temel hakkı bağımsızlık yani istiklaldir diyor. Demokrasiyle birlik ve beraberlik de eşitlik adalet anlayışıyla bilgisi olmadığı için A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Geldik beşinci soruya. beşinci sınıf öğrencisi Sude ülkemize komşu olan devletlerle ilgili araştırma ödevi almış. Sude'nin yaptığı araştırmalardan sonra yazdığı notlar şu şekildedir. Başkenti Şam'dır, dili Arapçadır. Ülkenin nüfusu on yedi, on yedi milyon beş yüz bin altı yüz elli sekizdir. dokuz yüz on bir kilometre ile en uzun kara sınırına sahip olduğumuz ülkedir. Kuzeyden Türkiye, Doğu ve Güneydoğu'dan Irak, güneyden Ürdün, batıdan Lübnan, Akdeniz ve Türkiye ile çevrilidir. Bir kere burada Lübnan, Akdeniz falan dediği için bu bizim güney komşumuz. Dolayısıyla e, Gürcistan nerede? Doğuda, Kuzeydoğu'da, Azerbaycan doğuda, İran doğuda. Ama burada en uzun kara sınırına sahip olduğumuz komşu ülke zaten Suriye olduğu için C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Geldik altıncı soruya, bir harita sorusu vermiş burada. Haritaya göre aşağıdaki ülkelerden hangisinin ülkemizin doğu komşusu olduğu söylenemez? Bak burada yön okunu vermiş, doğuyu göstermiş, yön üretiyoruz. Doğuda kim var? Doğuda. Bak şurada ee, Bulgaristan, evet. Gürcistan bak ülkemizin doğusunda. Ermenistan ülkemizin doğusunda. İran ülkemizin doğusunda. Ama Bulgaristan ülkemizin kuzeybatısında. Dolayısıyla Bulgaristan sorumuzun doğru cevabı. Yedinci soruya geldik. Haritada yeşil renkle belirtilen ülkemize komşu devlet ile ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Nereye göstermiş? Buradan çıkartırsın, Bulgaristan'ı göstermiş. Tamam mı? Ee, başkenti Sofya doğru mu? Doğru. Dili Bulgarca doğru mu? Doğru. Para birimi leva mı? Leva. Nüfusun büyük bir kısmı Türk mü? Zıt, yanlış. D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, sekizinci soruya geldik. Verilen bayrakların aşağıdaki ülkelerden hangisiyle ilgili olduğu <coughs> söylenemez. Bak, birinci bayrak İran, ikinci bayrak Gürcistan, üçüncü bayrak Azerbaycan. Burada Ermenistan bayrağı olmadığı için B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Dokuzuncu soru. Merhaba, ben Hilal. Yaz tatilinde ailem ile komşu ülkelerden birine tur düzenledik. Babam harcama yapmamamız için, pardon ya bak ben bir baba olarak harcama yapmamız için, yapmamamız için değil. Harcama yapmamız için Türk lirasını gittiğimiz ülkenin para birimi olan lariye çevirdi. Başkent Tiflis'te çok güzel vakit geçirdikten sonra ülkenin güneydoğu komşusu olan Azerbaycan'a gittik.
Para birimi lari olan, başkenti Tiflis olan komşu ülkemiz eşittir nedir? Gürcistan olduğu için A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Geldik onuncu soruya. <coughs> Bak soru çözerken böyle anahtar kelime alacaksın ha. Irak mı? Abi Irak, Arap, dinar, minar para birimi. Ermenistan, Ermenistan lirası falan. Bulgaristan, e, li, lari, lari, liva, liva, la, leva, leva, Bulgar levası. Tamam bak bulursun böyle. Abi Tiflis diyor ya. Onun için Gürcistan'a gideceğim. Özellikleri verilen komşu ülkemiz aşağıdakilerin hangisidir demiş. Başkenti Tahran. Ben direkt çıkarttım. Resmi dili Farsça ve resmi dini ise İslamiyet. Para birimi riyal. Ondan sonra nüfusu seksen milyon civarında. dört yüz yıla yakın süredir değişmeyen beş yüz altmış kilometrelik bir sınırı paylaştığımız komşu ülke. Abi direkt buradan çıkartırız. Başkenti Tahran, para birimi riyal olan komşu ülkemiz İran'dır. Dolayısıyla C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Deneme on üçte bundan ibaretti. Açıklama kısmına bakıyorsun. Denemeyi satın almadan sakın gelme. Zaten e, soruyu çözemediğin için videoda olduğunu düşünüyorum. Eğer e, soru çözeyim hocam ya boş ver biraz da soru çözeyim diyorsan tamam, sıkıntı yok. Ama denemeyi edin. Sosyal medyadan bizi takip etmeyi unutma. Seni çok sevdiğimi de unutma. Seni çok seviyorum. Bak bu önemli bir şey. Metin Hoca'nın sevgisi önemlidir. Seni seviyorum. Bir sonraki videoda yani deneme on dörtte görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Yeah. Uh.